Bir zamanlar Alplerin tepesinde dede diye çağırdığı büyük babasıyla birlikte yaşayan küçük bir kız vardı. Adı Heidi'ydi. Heidi, dağların yemyeşil çayırlarında koşmayı, gel, keçilerle oynamayı ve çiçek toplamayı çok severdi. Günleri dedesiyle ve en yakın arkadaşı Peter'la maceralarla geçerdi. Bir sabah Heidi dağlarda her zamankinden daha parlak çiçekler fark etti. Ancak bu çiçekler kimsenin daha önce görmediği kadar renkli ve büyüleyiciydi. Peter, "Bunlar çiçekli dağın sırrını taşıyor olmalı," dedi. Büyükannesi, "O çiçekler dağın en eski hikayesinin anahtarıdır. Ancak onları toplarken iyilik yapmayı unutmayın," diyerek Heidi ve Peter'ı uyardı. Heidi ve Peter çiçeklerin kaynağını bulmak için yola çıktılar. Yol boyunca yardıma muhtaç bir kuş gördüler. Kuşun kanadı incinmişti. Heidi kuşun yarasını sardı ve onu güvenli bir yere bıraktı. Ardından çiçeklerin daha da yoğunlaştığı bir tepeye ulaştılar. Ancak burada büyük bir kaya yolu kapatmıştı. Peter kayayı hareket ettiremeyeceklerini düşündü. Ancak Heidi kuşun yardıma geleceğini hissetti. Bir süre sonra kuş birkaç arkadaşını getirerek kayayı kaldırmalarına yardım etti. Kaya kaldırıldığında karşılarında altından bir kaynak ve çiçeklerle dolu büyülü bir vadi belirdi. Vadi, köyün geçmişteki mutluluğunun kaynağıydı. Heidi ve Peter vadideki suyu köye götürdüler ve tüm köy halkı sevinçle doldu. O günden sonra Çiçekli Dağ'ın sırrı, iyilik ve dostluğun gücü olarak anılmaya başlandı. Heidi bu macerasıyla köy halkının sevgisini bir kez daha kazandı.